Himalaya'nın renkli dünyasından herkese merhabalar. Himalaya ile evinize yumuşak dokunuşlar katmaya devam ediyoruz. Yeni kalite ipimiz Yoyo ile ne yapacağımıza o kadar çok böyle doyamadık ki bu sefer de evimize şöyle kırlentler yapalım dedik. İsterseniz bebek yastığı olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz eğer evinizin dekorasyonuna başka bir hava katabilirsiniz. Ne kullanacağız hanımlar? Hemen şu renkli raflarıma bakıyorum. Himalaya Yoyo Colors'la yaptım şuradaki desenimi. Şu havayı bununla veriyorum. Ama kırlentimin kendi tabanı içinde Himalaya Seta Lux'ün capcanlı renklerini kullanıyorum. Hani böyle daha farklı olsun, kimsede olmasın, bende olsun diyorsanız hemen YouTube kanalımızda buluşalım. Yastığın tarifini orada veriyoruz. Punch görünümlü bir kırlent yapıyoruz. Bunun için neye ihtiyacımız var? Himalaya Seta Lux'lerden 2 tane gidecek. Şöyle 2 tane alabilirsiniz. Bir tane de Himalaya Yoyo alacaksınız ama bunu artacak bu ip daha farklı şeylere dekorasyon için, hatta isterseniz kenarlarını da dekore için kullanabileceksiniz. Şöyle Himalaya Yoyo'muz burada. Himalaya Seta Lux'lerimiz burada. 3-3,5 arası bir tığımız da hazırsa eğer hemen başlıyoruz. Şimdi bu benim için henüz daha yarım ve ben yarımın üzerinde göstereceğim ama siz buradan şu sıralardan böyle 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 90 sıra yapacaksınız. Yani bu böyle gidecek, yastığımız tamamen bitecek. Ondan sonra ay acaba hangi deseni yapsam üzerine diyeceksiniz. Biz burada öyle rastgele bir A harfi yaptık ama bir yaprak yapılabilir, bir kalp yapılabilir. Çok güzel olur. Kız çocukları için işte bir fiyonk yapılabilir. O da çok tatlı olur. Eşinizin, sevgilinizin baş harfini ya da sizin kendi baş harfinizi yaparak harika kırlentler oluşturabilirsiniz. Çok güzel, çok yaratıcılık isteyen bir şey, çok da zevkli bir şey. Şimdi onu bir şablonla üzerine çıkardık. Farz edelim bu bitti ve şablonla ne yapmak istediğimizi üzerine çıkardık. Peki biz bundan sonra ne yapacağız? Şimdi bir buna ihtiyacımız var. Bir de farklı bir tane daha buna ihtiyacımız var. Neden? Mantığım şu. Bunu önde tutuyorum. Arkadan bununla yürüterek devam edeceğim. Hemen şimdi gösteriyorum. Ben şimdi rastgele bir şey göstereceğim sizlere. Şöyle. Yastığın üzerinden göstermek şu an bizim işimizi birazcık daha kolaylaştıracak. Şöyle devam edecek olursak burada toplam 55 tane trabzan değil, o yalancı trabzandan var. Sık iğne trabzan arası 55 tane. Şimdi bu 55 taneden böyle dümdüz devam ettim, devam ettim. Hiç bölmeden toplam bu. Bakın buradan da dönerek hiç dikmeden devam ettiğim için şöyle dönerek toplam 90 sıra. Yani şunu demek istiyorum. Eğer siz hani elim yoruldu iki parça yapayım derseniz 45 tane burada sıra, 45 tane de bu yüzde olmak üzere iki parçadan da yapabilirsiniz. Bu tek parça yapıldı. Toplam şöyle 90 sıra. Böyle yastığımız olduktan sonra esas en afili yere geliyoruz. Bu punch görünümünü biz yoyoyla nasıl sağlayacağız? Hemen onu tarif edeceğim şimdi size. Şöyle şu kadar bir parçam var.
Ve yoyo ipim var. Hemen şuradan diğer bir ipimi alıyorum. Diğer bir uca ihtiyacım var çünkü benim. Şu an daha bunu bitirmedim. Diğer uca ihtiyacım var. Ne yapacağım biliyor musunuz hanımlar? Çok basit bir yöntemle bunu aslında üzerine kaydıracağım. Ama önce ne yapıyorum? Şimdi basit bir deneme yapacağız. Siz istediğiniz deseni yapabilirsiniz tabii ki. Burası kırlentimizin arka tarafı. Kurşun kalemle ben şöyle minik çizdim. Sadece size göstermek için yapıyorum bunu. Siz çok daha farklı şeyler yapacaksınız. Bundan eminim. Bu arka tarafımız. Bu bizim normalde kullanacağımız ön tarafımız. Yapacağımız şey şu. Ön tarafta duracak bu. Zaten her zaman ön taraftan görüneceği için. Öncelikle hangi yoldan gideceksem eğer şöyle şu aralarda zincirleri var ya bunların şerit halinde. Onları bu ilmeklerin arasından çıkartıyorum. Bakın bir tane çıkardım. Sonra 1, 2, 3, dördüncüsünden bakın ona denk geliyor. Bir tane daha çıkartıyorum. Şunları gördük mü? Tamam. 1, 2, 3, dördüncüsünden bir tane daha çıkartıyorum. Şöyle. Şimdi şu yolda gidiyorum ya. Dördüncüsünden bir tane daha çıkardım. Bakın şöyle. Şimdi bundan sonra ne yapıyorum? Hani demiştim ya bir sapa daha ihtiyacım olacak diye. Aldım. Şuradan bir tane şöyle hemen normal zincir çekecekmişim gibi bunu içinden sabitledim. Öncelikle bir sabitledim. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Bunu bunun içinden tıpkı zincir çeker gibi içinden ilmek çıkartıyorum ve yine bunu buraya sabitliyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum. Çektim. Şunun içinden tıpkı zincir çeker gibi içinden ilmeği çıkartıyorum ve hop yine sabitliyorum. Şöyle. Hadi yapalım tekrar bir tane daha. Bir tane zincir çektim. Buyurun. Geldim. Bunun içinden ilmeğimi çıkardım ve bunu buraya sabitledim. Hemen şöyle ön tarafına bir bakalım mı ne çıkacak ortaya? Meraklımız geldi. Sen de bak, sen de bak. Çok meraklı. Bakın şöyle. Ne kadar tatlı oldu değil mi? İsterseniz yastığımızın, çünkü ipimiz kalacak, şöyle kenarlarına da yapabilirsiniz. Yani deseninizin nasıl olacağına bağlı olan bir şey ama ipimiz ona da yetecektir. Şimdi bakın şöyle gideceğim, devam ediyorum. İsterseniz hani eğer daha manevralı bir deseniniz var ise şu şekilde de devam edebilirsiniz. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4 şöyle. Bakın bunu buradan aldım, çıkardım. Hop. Çıkardım ilmeğimi ve sabitledim. Yine yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şuradan Hemen buradan alıyorum bunu. Çıkardım ilmeğimi. Hop, buradan bunu sabitledim. Bakın şöyle devam ederek gidebilirsiniz. Eğer benim elim kastırıyor derseniz belki isterseniz şuradaki aralıklar biraz fazla olabilir. Orada hiç sıkıntı yok. Önemli olan bunu buraya zaten sabitlemiş olmak. Şöyle bir görüntü çıkıyor. Çok tatlı değil mi? Ve punch da çok zevkli ama bu punch'tan daha farklı bir alternatif olacak. Kimsede olmayan sizde olacak.